Sevgili arkadaşlar, bu video olayı biraz zormuş. Ben konuşma falan hazırladım ama yani doğaçlama olarak konuşan arkadaşları <laughs> tebrik ediyorum. Ben ben biraz zor becereceğim herhalde. Merhaba, ben Emin Altuğ Turan. Kuleli beş bin dört yüz seksen dört, Harp Okulu beş bin beş yüz yirmi dört, altıncı bölük. Topçu subayı olarak çıktık seksen yedide. doksan ikide ben oradan ayrıldım. Ee, bir silah mevzusu oldu. Silah çalma mevzusu. Oradan ayrılmaya karar verdim. O zamandan beri Amerika'dayım. Ee, hayatıma San Francisco'da başladım. Oradan bizim iki tane devremiz vardı. Murat'la İsmail Küçükoğlu. Onların sayesinde ben de oraya gitmeye cesaret ettim. Daha sonra San Francisco'dan Silikon Vadisi'ne olan San Jose, Santa Clara civarına, oradan Boston'a, oradan Pennsylvania, Pittsburgh'e, şu anda bulunduğum yere kadar Amerika'da çok gezdim. Şu anda Houston'dayım. Bir şirkette makine mühendisi olarak çalışıyorum. İki tane kızım var. Aylin ile Ecem. Ecem'i bir kısmınız biliyorsunuz. Yüzmeci, yüzme yapıyor. on ve on bir yaşlarındalar. Ee, onun dışında Amerika'da Selahattin Erdem var. Ee, burada Ahmet var Houston'da. Ee, birkaç tane daha benim bildiğim arkadaşlarımızdan var devrelerimizden. Pilot olup buraya uçup gelenler var. Ersun Uysal var Kuleli'den havacı ama grupta değil herhalde. Ee, bu şekilde hayata burada devam ediyoruz. Korona ile uğraşıyoruz. Ee, benim işim gereği biz şirketimiz çalışmaya devam ediyor. O yönden şanslı olduğumu söylemem lazım. Çünkü insanların çoğu e, işlerini kaybedenler e, vesaire vesaire. Biz o pozisyonda değiliz Allah'a şükür. E, hepinizi çok seviyorum. E, dağınık konuşuyorum, kusura bakmayın. E, şehitlerimiz var devremizin. E, bana en çok e, içime dokunan e, Murat, Mistake Murat'ın e, o kamyon arkasındaki cenazeyle gelen e, cenazesinin kamyona da konulması, bavulunun o resim beni çok etkilemişti. Onun dışında bütün e, şehit kardeşlerimizi e, tabii anıyorum, gazi arkadaşlarımızı ve aramızdan bir şekilde ayrılan, şehit veya gazi olmadan aramızdan ayrılan ve fazla anmadığımız devre arkadaşlarımı tek tek anıyorum buradan. E, hepsine Allah rahmet eylesin, e, mekanları cennet olsun.
Hepiniz Türk ordusunun kahraman subaylarısınız. Görevlerinizi bitirdiniz, emekli oldunuz. Biz burada görevlere devam ediyoruz kendi başımıza. Hepinizin karşısında saygıyla eğiliyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız ve meclisimizin açılışı hepimize kutlu olsun. Keşke şu anda meclis, meclisimizin durumu fonksiyonel olsaydı Atatürk'ün bıraktığı zamanki gibi bir maalesef değil. O yüzden kutluyoruz ama içimiz yanarak kutluyoruz desem yalan olmaz. Ben buradan hepinizi izliyorum. Çok mutlu oluyorum. Tabii aramızdan ayrılan arkadaşlara çok üzülüyorum. Ee, en yakın zamanda Soner, Aykut, Aykut'la Aytunç, Aytunç'la zamanlı beraberliğimiz vardı Kuleli'deyken. Çok iyi bir çocuktu, çok efendi bir arkadaşımızdı. Maalesef ben bayağı üzülüyorum. İyi haberler olmayınca artık yaşımız gereği haberler sürekli kötü geliyor. İnsanın da canı sıkılıyor açıkçası ama yap yapacak bir şey yok. Hayatın gerçeği. Ee, devremiz, devremiz çok büyük işler başarıyor. Başta Aziz olmak üzere bütün yönetici arkadaşları kutluyorum. Salih'i, Yüksel'i, Muzaffer'i, e, adını sayamadım diğer arkadaşlarım hepsini tebrik ediyorum. Büyük işler başarıyorsunuz. Yani çok büyük işler başarıyorsunuz. Hepinizi tebrik ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Çok uzattım. Hepiniz Allah'a emanet olun.